Merhabalar sevgili arkadaşlar. 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar sürekli biliyorsunuz aklımızdaki kişiler işte falan filan bakıyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum yine. Diyorum ki hani özellikle burada hani daha az izleniyor biliyorum ama hoşuma gidiyor, öyle söyleyeyim. Çok sevdiğim açılımlardan bir tanesi. Ne yapıyoruz? Farkındalık açılımı diyoruz. Ne ile alakalı arkadaşlar? Bizim şu anda kendimizle alakalı bilmemiz, duymamız gereken, farkına varmamız gereken şey nedir diyorum. Kartlarımıza bu şekilde soracağız. Canlarım, bakalım şifa olsun diyorum. Başlıyorum arkadaşlar. Beni izlemekte olan arkadaşlarım için niyetlerimi alıyorum. Ne zaman izlerseler o zaman için geçerlidir. Bu şekilde niyet alarak diyorum ki bizim kendimizle alakalı neyi fark etmemiz gerekiyor? Hangi konuda bilinçlenmemiz gerekiyor diye soralım bakalım. Şifa olsun diyorum arkadaşlar. Haydi bakalım hayırlısı. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum anlatmaya. Bizim neyi bilmemiz gerekiyor? Şimdi benim gördüğüm kadarıyla burada uzun zamandır devam eden bir döngünün içerisinde birazcık böyle artık kısır döngüye girmiş bir şekilde kendi hayatınızla alakalı ilerlemek istediğiniz ama çok da fazla ilerleyemediğiniz bir süreçteyseniz burada gördüğüm kadarıyla. Şimdi çok duygusal kişiler olabilme ihtimaliniz var. Aynı zamanda burada arkadaşlar şimdi içsel olarak nasıl söylesem hisleri kuvvetli, bir şeyleri önceden sezen, fark edebilen kişiler olabilme ihtimaliniz var. Aynı zamanda duygusal. Burada gördüğüm kadarıyla arkadaşlar ilahi sisteme güvenen, öyle söyleyeyim. İlahi varlığa, ilahi sisteme güvenen kişiler olduğunuzu görüyorum. Hani burada bir şekilde adil olmaya çalışan kişiler olduğunuzu da görüyorum. Ama burada bir takım haksızlıklara uğradıysanız, geçmişte veya şu anda da birazcık. Burada birazcık böyle hani kısır döngüye girmiş, dön dolaş hep aynı şeyleri tekrar tekrar yaşama hali var.
Burada dedi ki artık dedi mücadele etmeyi bırak. Şimdi burada çok mücadele etmiş olabilirsiniz. Hani burada bazı çevre olabilir, arkadaşlıklar olabilir, ilişkiler olabilir. <clears throat> Herkes için değişecektir, öyle söyleyeyim. Burada birazcık hani mağdur hissetmek, kendinizi mağdur hissetmek. Hani etrafımdaki kişilerle mücadele ediyorum ama aslında bu mücadelenin, bu ego savaşlarının bir sonu yok. Yani burada bir şekilde bu kişilerin tükenme durumu yok. İlla ki hayatımızda her zaman böyle kişiler oluyor. Şimdi gördüğüm kadarıyla burada kendinizi mağdur durumuna düşürmek ya da başkalarının mağdur etmesini önlemek. Sizin ilk göreviniz, öyle söyleyeyim. Evet. Çevreden pozitif etki almak için arkadaşlar mağdur rolü oynamak da negatif özelliği. Burada özellikle sınırlarınızı korumanız gerekiyor üçüncü kişilere. Arkadaş olabilir, aile olabilir. Üçüncü faktörler, yani bu kişiler dediğim gibi ilişkiler olabilir. Çevre faktörüyle faktörlerine sınırlarınızı koyup benim gördüğüm kadarıyla burada hani karşı tarafa iyi görünebilmek için, anlatabildim mi? Ya da <clears throat> karşı taraf beni onaylasın diye. Burada bir şekilde mağdur rolü oynamak gerekmiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Birazcık böyle karşı tarafı kişisel sınırlarınızı koymak gerektiği zaman önemli. Çünkü burada diyelim ki siz bir çevreye tabi olmak istiyorsunuz diyelim ya da siz bir ilişkiye tabi olmak istiyorsunuz. Bir ailenin içerisine beni kabul etsinler mesela istiyorsunuz. Burada dedi ki sen dedi istediğinden fazlasını hak ediyorsun belki de. Belki de bu mücadeleye bir son verip, çünkü bu mücadelenin <clears throat> bir kazananı yok yani. Burada özellikle arkadaşlar gördüğüm kadarıyla hani çevre beni onaylasın demeyin. Burada sınırınızı koymayı bilmeniz gerektiğini söyledi. Öyle söyleyeyim.
Çünkü burada sizin kendinizi korumanız. Hani başka birisi sizi gelip sizin yerinize sizi koruyacak değil. Anlatabildim mi demek istediğimi? Burada onay da beklemeyin. Yani çevreden onay da beklememeniz gerektiğini, sınırların gerektiğin yerde gereken sınırları koymanız gerektiğini. Aslında diyelim ki siz bir çevreye, bazı kişilere tabi olmak istiyorsunuz ama belki de bunlar size uygun kişiler olmayabilir ya da siz daha fazlasını hak ediyorsunuz aslında dedi kartlarda yani neticesinde. Burada eğer arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla bir aydınlanma, evet. Şimdi burada bir şeyleri fark edeceksiniz. Hani gittiğiniz yolun dışında her zaman olması devam ettiğiniz yolun haricinde farklı bir netlikte ilerleyip arkadaşlar burada bir aydınlanma olacak. Hani öyle söyleyeyim. Ondan sonra ruhsal olarak bir aydınlanma ve inanç sıçraması görüyorum süreçte. Yani burada şöyle söyledi. Aslında dedi artık farkına varacağım, aydınlanacağım. Burada her zaman bir yolu takip ediyorsan belki de farklı bir yoldan gitmen gerekiyor olabilir kendi hayatınla alakalı. <clears throat> Bunun farkına varacağın, varman gereken bir süreç dedi burada gördüğüm kadarıyla. Dedi ki arkadaşlar bakın kendinizi gölge niteliklerinden uzaklaştırıp yani hem kendinizin gölgesi hem de başkalarının sizi yıkıcı davranması durumlarından uzaklaşmanız gerektiğini, bu kişilerin etrafınızdan uzaklaşması gerektiğini farkına varacaksınız dedi. Bu ilişki de olsa, aile de olsa, çevre de olsa belki siz yapıyorsunuz bunu. Yani belki burada sizin gölge yanınız arkadaşlar birazcık böyle çevreyi iyi görünmek için çevreye kendinizi sınırlarınızı koyamamak mesela. Anlatabildim mi demek istediğimi? <clears throat> Burada bir şekilde arkadaşlar gördüğüm kadarıyla artık sizi zorlayan, sizi sıkıntı veren kendi gölge taraflarınız ve sizi zorlayan kişilerden. Şimdiye kadar hep bir yolda gidiyorsanız artık burada farkına varıp kendinize inanıp güvenip kendinizle alakalı elim kolum bağlı yapacak bir şeyim yok, kurban psikolojisinden çıkmanız gerekiyor dedi kartlarda.
Yani dedi ki burada dedi dön dolaş dedi hep aynı şeyleri yaşıyorsun tekrar tekrar. Bu döngünün artık içerisinden çıkman gereken, gerekirse mücadele edip sınırlarını koyman gereken, burada farklı bir yöntem, yol artık tercih etmen gereken bir süreç olduğunu, burada özellikle arkadaşlar kurban psikolojisine girip kendi alanınıza çekilmek diyeyim. Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Gizem olabilir, sessizlik olabilir, kendi alanınızda çok durgun zamanlar geçiriyor olabilirsiniz, onu söyleyeyim. <clears throat> Ondan sonra artık dedi bu yoldan vazgeçip tersine arkadaşlar burada kendinize güvenip, inanıp aslında ben nasıl bir çevrede olmak istiyorum, bana iyi gelecek, beni mutlu edecek, duygusal olarak beni besleyecek kişiler kim? Hangi çevre, hangi arkadaşlar, hangi ilişki? Burada farkına varıp bir şeylere gördüğüm kadarıyla size keyif veren şeylere doğru ilerleyeceğiniz yeni bir süreç başlatmanız gerekiyor arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Artık dedi ki beklediğin yeter. Kendi alanına çekildi. Durağan süreç yaşadın. İşte ne bileyim birazcık böyle spiritüel işte dönemler yaşadın gibi. Kendi sessiz sakin kendi alanında çok düşünen ve belki de. Burada artık dedi ki birazcık dedi kendi hayatınla alakalı bir şeylere başlama zamanı dedi burada kartlarda. Şimdi burada ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Araştırmanız gerekiyor. Birazcık böyle hem spiritüel, şöyle söyleyeyim. Mesela diyelim ki burada araştırıp aslında size zarar veren, sizi işte kişiler, durumlar belki de sizin kendi gölge taraflarınız. Bunları iyice kendiniz gözlemleyip arayıp bulmanız gerekiyor. Nedir, ne değildir? Ben niye hani bu şekle düşüyorum her seferinde mesela. <clears throat> Burada artık arkadaşlar seçme gücünüzü tam bir güvenle Ve ilahiye teslim olarak. Yani nedir arkadaşlar? Hani burada bir şekilde kendiniz seçip kendi hayatınızı kendiniz yönlendireceksiniz. Size iyi gelmeyen bir durum varsa, bu ilişki olabilir, arkadaşlıklar olabilir, çevre olabilir benim gördüğüm kadarıyla. Size dedi ki mesela adaletsizlik, haksızlık yapıldıysa dedi ki adalet yerini bulacak. Sen belki de buradan daha fazlasını hak ediyorsun. Şu anda bilmediğin şeyler var. Burada bilmediğin şeyler daha fazlasını bilmen gerektiği, öyle söyleyeyim. Sen bu ilahi adaletin yerini bulamayacağını düşünüyorsan bu aslında şu anda göremiyor olabilirsin ama bir şekilde sen diyor bunu bilemesen de olaylar hani adil olarak gelişecek dedi. Dedi ki bak sen daha fazlasını hak ediyorsun. Bulunduğun yolu değiştirmek için hala zamanın var. Hiçbir şey için geç değil. Dedi arkadaşlar. Burada ne yapıyorsunuz onu söyleyeyim. Artık kendi seçimlerinizi kendiniz yapıp hani başka iradeniz dışında kişilerin sizi yönlendirmesi, hani ne izin vermeden, başkalarının sizin üzerinizde otorite kurmasına izin vermeden, burada artık kendi hayatımla alakalı kendi istediğim yönlere doğru gitmeniz gereken bir süreçte olduğunuzu ve ne yapmanız gerektiğini de arayıp bulmanız gerekiyor dedi kartlarda. Şimdi bu nasıl bir şey arkadaşlar? Bunu nasıl anlayabiliriz mesela? Beni ne mutlu ediyor? Hani burada aydınlanacaksın mesela bir hani ışık yanacak. Burada kendine güvenip aslında seni mutlu eden şeylere doğru adım atman gerekiyor. Dedi ki kartlarda ara bunu bul. Mesela nedir? İşle alakalı olabilir. Yani sizi ne mutlu ediyorsa. Dene dene mesela mutlu olduğun şeyleri yapmaya çalış dedi kartlarda. Ve burada aslında bulunduğun yolu değiştir dedi. Başkalarının boyundurluğu altında durmak, onların seni yönlendirmesine izin vermek gibi hani yerine elim kolum bağlı kurban psikolojisine sokmak yerine burada dedi ki ipleri eline al, kontrolü eline al. Ne yöne gitmek istiyorsan sen karar ver.
Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Evet. Şu zamana kadar direniyorsanız, yani bir döngü var, bir türlü kısır döngüden çıkamıyorsunuz. Birilerinden adalet, hani adalet yerini bulsun bekliyorsunuz belki. Belki burada birazcık zorlu süreçler yaşadınız. Duygulardan dolayı falan. Artık burada dedi ki teslim ol dedi. İlahi sisteme teslim ol. Direnmeyi bırak. Sınırlar arkadaşlar. Burada şöyle söyleyeyim. Taşıyamayacağınız kişileri, hani size ağırlık yapan, sizi zorlayan, taşıyamayacağınız kişileri <clears throat> arkadaşlar bırakın dedi. Sınırlar koyun dedi. Kendinize sınırlar koyun. Hayatın neşesini, zevkini, yaşamın güzelliklerini artık fark edin dedi kartlarda. Burada uyanış görüyorum arkadaşlar. Ciddi anlamda çoğumuzda bir inanç sıçraması, bir uyanış durumu olacağını, bir şeyin farkındalığına varacağınızı görüyorum. Gördüğüm kadarıyla. Dedi ki bakın, kendiliğinden uyanma, aktifleşme. Artık burada bir şeyleri fark edip ne yapmanız gerektiğini, hani ben ne yaşıyorum, birazcık böyle hani kafada uyanış durumunun olacağını artık arkadaşlar, evet, önümüzdeki süreçte gördüğüm kadarıyla güzel gelişmeler olabilir çoğunuzun hayatında. Özellikle arkadaşlar burada takılı kaldıysanız, zorlu süreçler yaşadıysanız bir uyanış var. Evet. Bakın burada da inanç sıçraması, uyanış. Evet. Dedi ki size keyif veren şeyler yapın. Bütünleşme zamanı, aktifleşme zamanı. Burada dedi bir uyanış olacak. Dedi ki burada bakın, içinizdeki çocuk, sevecenlik, masumiyet, ender görünen yetenekler.
Evet, burada yetenekleriniz var. Belki bu yetenekleriniz herkeste olan yetenekler değil. Bunu fark edeceğiniz bir sürece geçiş yapacak olabilirsiniz. Özellikle bir uyanış var sonrasında muhtemelen arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla masumiyet ve ender görülen yetenekler. Yetenekleriniz açığa çıkacak olabilir. Bulunduğunuz yolu değiştirecek olabilirsiniz. Belki burada yapmak istediğiniz işi, eğitimi değiştirecek olabilirsiniz dedi kartlarda sanki. Evet, şuna bir kart daha seçeyim bakayım. Allah Allah, çok egzantrik çıktı arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla canlarım burada ne yapıyorsunuz? Dedi ki ruhun anıları ve yetenekleri. Dedi ki bunu daha önce de yaptınız. Şimdi bakın bunu daha önce de yaptınız. Belki geçmiş yaşamlarda yaptığınız bir yetenek olabilir bazılarınızda. Bazılarınızda da çocukluk dönemlerinde belki böyle bir yeteneğiniz vardı. Bununla ilgili olabilir. Bazı dediğim gibi burada bir şekilde öncelikle bir topraklanın dedi arkadaşlar. Sanki ben böyle atalardan gelen bir yetenek ya da geçmiş yaşamlarda sizde var olan bir yetenek açığa çıkacak olabilir. Topraklanın arkadaşlar. Evet. Dedi kartlarda. Burada bir uyanış evresi görüyorum. Evet. Bakalım bir de meleklere soralım. Diyorum ki meleklerin bize mesajı nedir diyorum. Kendimizle ilgili. Kabuğunu kır. Olduğun kişi ol. Hem kendine hem dünyaya karşı. Artık kendin olma vakti geldi. <clears throat> Artık zirvedesin. Her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar.
Güç sende dedi. Gücünü eline al, gidişata ve kuşkuya, tüm korkularına dur de. Son bir kart daha alıyorum arkadaşlar. Dedi ki güvendesin. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman dedi. Şifa olsun diyorum arkadaşlar. Sevgilerimi yolluyorum. Hoşça kalın.